Bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle kıymetli basınımızla bir araya gelmek istedik. Öncelikle ben hepinizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Nice daha güzel günlere Rabbim hep beraber bizleri, sizleri kavuştursun. Ben özellikle Hakkari'miz gibi zor bir coğrafyada görev ifa eden gazeteciler gerçekten kıymetli bir görev ifa etmektedirler. Ben sizin şahsınızda bütün ilçelerimizde bu görevi, şerefli görevi ifa eden arkadaşlarımızı kutluyorum. Rabbim inşallah sizleri ailenizde, çevrenizde hep huzurlu eylesin. Özellikle ifa ettiğiniz görevin tarafsız, bağımsız, objektif, zor şartlarda ve insanımıza en doğru, en hızlı haberi ulaştırma anlamında ortaya koymuş olduğunuz dirayetten, gayretten dolayı da şükranlarımı arz etmek isterim. Kıymetli arkadaşlar, tabi coğrafyamız gerçekten zor bir süreçlerden geçti. O dönemlerde de çok zorluklar yaşadık, yaşadınız. Bugün elhamdülillah bir huzurlu ortamdan geçiyoruz. Duamız ve temennimiz odur ki hem huzurumuz daim olsun, hem de etrafımızdaki bütün komşularımızın huzuru, güveni, emniyeti iyi olsun. Biz kendi içimizde, Hakkari'mizde, ülkemizde güzellikleri yaşarken, kardeşlik iklimini yaşarken duamız, temennimiz ve çabamız odur ki bütün komşu ülkelerimizde de başta Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Rusya, Ukrayna'da, Libya'da, Filistin'de, Gazze'de her yerde huzur olsun. Savaşlar olmasın, çatışma olmasın. Duamız, temennimiz, çabamız bu yöndedir. Bununla birlikte kıymetli arkadaşlar, biz geçtiğimiz hafta Ankara'ya bir ziyaretlerde bulunduk. Sayın Valimizle birlikte Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Tarım ve Orman Bakanımız, Kentsel Dönüşüm Başkanımız, D S İ Genel Müdürümüz ve yine komşu illerimizden vekillerimizle bir araya geldik. Bu ziyaretlerimizde yine Hakkari'mizde Özellikle Helil suyunun getirilmesi için ayrı bir çaba gösterdik. Elhamdülillah şu anda süreç olumlu yönde devam etmektedir. Bildiğiniz üzere yol çalışması devam etmekte. Yolla birlikte inşallah D S İ buraya Allah'ın izniyle yeni bir iş yapmak suretiyle, boru döşenmesi suretiyle şehrimizin Allah'ın izniyle bu uzun yıllardır çözülemeyen su meselesini çözeceğiz. Yine Otluca'da Allah nasip ederse baraj yapmak suretiyle, gölet yapmak suretiyle oradaki suyu toplayacağız. Yukarı mahallelerimize Otluca ve Bercalan'dan, aşağı mahallemize de, mahallelerimize de Helil'den su getirmek suretiyle elli yıl, yüz yıllık su meselesini çözmüş olacağız inşallah. Yine Yüksekova'mızda Allah nasip ederse Ureşe Deresi'nden çok güzel bir su akmakta. Orada da bir baraj yapmak suretiyle Yüksekova'mıza da ayrı bir nefes alacağız. Yine diğer ilçelerimize ilişkin de projelerimiz devam etmektedir. Ayrıca kentsel dönüşümle ilgili yaptığımız toplantıda Hakkari Merkez, Yüksekova, Şemdinli, malum Fatih fay hattı üzerinde olan merkezlerimizdir. Maalesef doksanlı yıllarda göçle birlikte şehirleşme çarpık olmuştur. Maalesef yumuşak zemin üzerine sağlam olmayan binalar yapılmıştır. Biz yeniden şehirlerimizi yıkıp yeniden imar ve ihya etmek istemekteyiz.
Have been built on fault lines.
Yine hayvancılık, tarım anlamında güzel çalışmalarımız oldu. Kıymetli arkadaşlar, yine ulaştırma bazında özellikle sizin de takip ettiğiniz üzere Güzeldere'nin ikinci tüpü, yeni köprü, Yüksekova arası tünelleri bitti, açıldı. Yine Çamlık Viyadüğü açıldı. Yine beş adet köprü yaptık. Köprülerimizin hemen hemen hepsi bitti. Bunların da açılışını yapmak üzere biz Sayın Bakanımıza davet ettik. Eğer inşallah uygun bir vakit olursa ki ayarlamaya çalışıyorlar, gelecekler. Bu hizmetleri de tekrar resmi olarak da inşallah vatandaşımızla buluşturacağız. Yine Hakkari merkez ile yeni köprü arasındaki mevcut yolumuzu ıslahı için Sayın Bakanımıza teşekkür ettik. Zira oranın da işi Allah'a şükür bitirildi ve şu anda Allah nasip ederse Mart ayında kazma vurulacak. Yani mevcut yolumuzu baraj altına kalsa bile ki Allah nasip ederse ileride bu bölgede bir baraj projemiz var. Orada gene biz yolumuzu mevcut bu haliyle bırakamayız. En az on metre her tarafta geniş, sağlam ve sıcak bir asfaltla buluşturacağız. Yine yeni köprü Karasu için de bakanımıza tekrar bir toplantı yaptık. Ciddi anlamda bu talebimizi tekrar dile getirdik. O konuda bir çalışma devam ediyor. Yine Allah nasip ederse Seresola yolunun ıslahı için orada taş düşmeler söz konusu. Orada gene bir adım atacağız inşallah. Kıymetli arkadaşlar, tabii buna benzer birçok meseleyi bu sefer de istişare ettik. Adım adım Hakkari'mizin hizmetinde yol yürümeye devam edeceğiz. Ben özellikle bugün niye bir araya gelmek istedik? Biz malum dün döndüm Ankara'dan. Ayın onunda burada değildik. Yoksa ayın onunda bugün bir araya geldiğimiz gibi kıymetli gazeteci kardeşlerimle bir araya gelmeyi düşünüyorduk. Hem ben, kadın kollarımız, merkez ilçemiz, teşkilat başkanım, ondan sonra tanıtım medya başkanımla birlikte bugün sizi ağırlamaktan gerçekten memnun olduk. Biz her şeyden önce Hakkari'de elhamdülillah samimi bir ortamda kimimiz gazeteci olarak, kimimiz siyasetçi olarak bir meslek ve bir iş icra etmekteyiz. Dolayısıyla bu anlamda herkes kendi işini yaparken de şunu unutmayacağız. Biz Hakkari'liyiz. Biz akrabayız. Biz Hakkari'yi seviyoruz. Biz birbirimizi de seviyoruz. Bundan dolayı bu aramızdaki kardeşliğimizi, bağlarımızın güçlü kılması durumunu bundan sonra da bugüne kadar olduğu gibi muhafaza edeceğiz. Hakkari'mize hep beraber sahip çıkacağız. Şunu unutmayın ki Hakkari'deki saygı iklimi, kardeşlik iklimi, sevgi iklimi başka yerlerde bulmak mümkün değil. Görüyorsunuz dünyanın birçok yerinde insanlar birbirlerine saygıyı kaybetmişler. Ama biz Hakkari'de bunu elhamdülillah muhafaza ediyoruz. Bu da bizim ta öteden gelen babalarımızdan, dedelerimizden gelen bir güzel, gerçekten iklim. Bu iklim bizim için çok kıymetli. İnsanoğlu bu dünyada sadece maddi yaşamdan ibaret bir yaşam süremez. Maddi yaşamın yanında manevi değerler vardır. Onlardan birisi de işte ailedir, akrabalık bağlarıdır, sevgidir, hürmettir, saygıdır. Biz bu güzel manevi duyguları geliştirmeye devam edeceğiz.